Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün lahana sarması yapacağım. Yemeğimiz lahana sarması olacak. Benim iç harcım kalmıştı, buzluktaydı, onu çıkardım. Bu pirinçten yaptığım harcım. Bu erisin burada. Ve ben içine bir bardaklıkta bulgur ilave edeceğim. İkisini karıştıracağım. Şimdi onun için iki tane ben soğanımı aldım. Soğanımı doğrayacağım. Bulgurlu iç harcımı hazırlayacağım. Sonra ikisini karıştıracağım. İkisiyle bir bulgurla pirinç karışık olacak harcım. Onlarla bir lahana sarması yapacağım. Soğanımı bir doğrayayım ilk önce. Böyle iki tane soğanımı küçük küçük doğrayayım. Aslında video çekmeyecektim. Sonra dedim ki çekeyim. Çekebildiğim kadar çekeyim. Böyle soğanımı böyle küçük küçük elimde doğrayayım. Dün güzel günlük güneşlik bir hava vardı. O havayı değerlendirip dün bir temizlik yaptım. Bayağı bir temizlik yaptım. Ama sorarsanız dünkü yaptığım temizlikten eser kaldı mı diye, hayır kalmadı. Sabah gene aynı oldu maalesef. Hep derler zaten temizlik nankör falan diye. Doğru. Yapıyoruz yapıyoruz aynı. En azından yemeği bir yiyoruz, karnımız doyuyor. Ama bu temizlik işinde maalesef biraz nankörlük oluyor. Bugün de dedim bir lahana sarayım dedim. Bir de yapabilirsem magnolia yapayım diyorum. Evde malzemeler var mı yok mu bilmiyorum. Süt almıştım dün. Temizlikten sonra şoka gittim, alışveriş yaptım. Evet, soğanımı doğradım ben, altını açayım. Birazcık yağ ekleyeceğim. Zeytinyağını pişerken üzerine ilave edeceğim. İçine bırakmayacağım. Böyle yarım çay bardağı kadar göz kararı sıvı yağımı ekliyorum. Soğanım orada kavrulurken ben de içerisine bir adet domatesin kabuğunu soyayım, doğrayayım.
Biliyorsunuz kanalım yemek üzerine. Ama ben arada böyle uzun vloglar da çekiyorum. Kısa tarifler de veriyorum bazen. Bu aralar böyle uzun sohbetli bir videolar çekmek istiyorum. Bilmiyorum, içimden öyle geliyor. Domatesi rendeleyebilirsiniz de ama ben böyle küçük küçük doğramayı tercih ediyorum. Böyle doğrayayım. Daha ısınmadı yağımda. Ben hazır edeyim de. Dün temizlikten sonra işte alışverişe gittim şoka. Biraz bir şeyler aldım. Daha çoğu alacağım şeyi de unutmuşum. Zeynep'le alışverişe gidince kafam karıştı. Eline arabayı almış bir görseniz şokta bir dolaşıyor. Onu alıyor atıyor sepete, onu alıyor atıyor sepete. Onun peşinde koşacağım diye ne alacağımı da şaşırdım. Biraz sıvı çamaşır deterjanı aldım. Renklilere değil de daha çok siyahlara kullanıyorum rengini soldurmasın diye. O yüzden onu ben tercih ediyorum. Burada maydanozumu yıkamıştım. Onu da doğrayayım. <clears throat> Bu arada yağım da ısındı. Soğanım kavruluyor. Küçük küçük doğradım. Bu harcımı ben bulgurla yapacağım. Bulgurla yaprak sarması yapıyorum ben. Sade bulgurla yaprak sarması. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki. Eskiden biz köyde öyle yapardık. Pirinçle çok fazla yapmazdık. Şimdi köyde de pirinçle bulgurla karıştırıp yapanlar da var. Sade bulgurla yapan da var. Sade pirinçle yapan da var. O zaman o lezzeti pek bilmiyorduk, pek kıymetini bilmiyorduk diyelim bulgurla yapmanın. Ama şimdi ben bulgurla yapınca pirinçten daha lezzetli olduğunu fark ettim. Ama işte sade bulgurla da bizim ev halkı pek yemiyor. Ben pirinçle bulguru karıştırıyorum. Öyle yapıyorum. Ama sade bulgurla bir ara yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Komşularıma da biraz tadımlık vermiştim tabakta. Çok beğenmişlerdi. Yani size de tavsiye ederim sade bulgurla yapmayanınız varsa eğer, tabii ki eminim çoğu kişi yapıyordur da. Yapmayan varsa da tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Özellikle yaprak sarması bulgurla daha lezzetli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi soğanım kavruluyor.
Evet arkadaşlar, soğanım kavruldu. Ben içerisine domatesimi de ilave ediyorum. Domates de kavrulsun. Az yapacağım için domatesini bir tane doğradım ben. Bir veya 1,5 kaşık yapacağım. Burada dediğim gibi difrizde pirinçli iç harcım da vardı. Onunla beraber karıştıracağım, öyle saracağım. Lahanamı da dünden haşlayıp hazırlamıştım. Dolaba bıraktım ağzını kapatıp. Çünkü dün saramadım. Çok yorulmuştum. Temizlik yapınca insan çok yoruluyor. Ben buna birazcık daha yağ ilave edeyim. Biliyorsunuz sarmalar, dolmalar yağlı daha güzel oluyor. Bol yağlı. Böyle güzelce kavrulsun. Ben hemen salçamı da çıkartayım. Ben hemen dolu bir yemek kaşığı biber ve domates salçası karışık ekledim. Şimdi bir yarım kaşık daha ekleyeyim. Daha çok artık videolarımı vlog şeklinde çekmek istiyorum artık. Tabii ara ara böyle demin de dediğim gibi kısa videolar da çekeceğim tarif, sade tarif üzerine. Böyle biraz salçamın kokusu çıksın. Bulgurumu ilave edeceğim. Bulgurumu da çıkartayım, hazırlayayım. Bulgurumu da çıkardım. Soğanın, salçanın mis gibi kokusu geliyor var ya, çok seviyorum. Şimdi ben ölçü kullanacağım. 1-1,5 kadar yetecektir. Lahanam o kadar büyük değildi. Evet, şimdi iç harcım bitti. Diğerini de içine kattım, karıştırdım.
Şu kalın yerlerini atmıyorum ben, altına diziyorum. Yanma ihtimali oluyor, önlemek amaçlı. Kalın yerlerini içine bırakayım. Şu şekilde. Böyle tatlı kaşığımla içine biraz yerleştireyim bu şekilde. Lahana sarması, lahana dolması arasında bir şey olacak. Çünkü ben kalın kalın sarıyorum. İçi dolu dolu olmasını seviyoruz. O yüzden çok fazla ince sarmayacağım. Bu şekilde alayım. Bu şekilde böyle dolu dolu sarıyorum ben. Gördüğünüz gibi.
Ben şimdi hepsini sarayım, bitireyim. Bitirdikten sonra biraz sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, ben sarma işlemini bitirdim. Şu şekilde size göstereyim. Sardım. Evet, şimdi lahananın üzerinin sosunu hazırlıyorum. Ben onun üzerine de küçük küçük doğradığım soğan ve sarımsaklarımla salçayla bir sos hazırlayacağım. Böyle küçük küçük soğanları doğruyorum gene. Bir tane orta boy soğan aldım. Üzerinin sosu için. Sarımsakları da küçük küçük doğrayayım. Güzel aroma katar. Üzerine birazcık sıvı yağ ilave edeyim. Üzerine de gezdireyim biraz. Üzerine birazcık da zeytinyağı getirdim. Zeytinyağı bitmişti. Arka balkondan aldım geldim. Güzelce kavrulsun salçayla beraber. Böyle gördüğünüz gibi kavuruyorum.
Soğanım kavruldu. İçerisine ben bir yemek kaşığı da tekrardan salça ilave ediyorum. Salçayla beraber de kavrulsunlar. Biraz altını kısayım. Suyu da buraya bıraktım. Isınsın. Kettle'ı açmadım. Burada ısınsın çaydanlıkta. Şöyle güzelce kavruluyor. Şöyle yakından çekeyim. Salçam kavruldu. Suyum da burada kaynadı. Suyumun altını kapatayım. Birazcık tuz. Üzerine de biraz serpiştireyim. Bunu da altını kapatayım. Bir çay kaşığı, hepsini söyledim. Karabiber ekledim. Gene üzerine birazcık bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekledim. Bu da bitti artık zaten. Kenara alayım, yıkayayım. Güzelce kavurayım böyle, tekrar karıştırayım yani. Yanına da çorba yaparım. Yoğurt da çıkartırım yanına. Çok güzel koktu şu anda. Şimdi ben suyumu şöyle biraz gezdireyim üzerine. Altını açayım. Çok güzel oldu gerçekten. Kokusu şahane.
Etli lahana sarması kıymayla falan da yapıyorum ben. Aynı yöntemle. İçerisine küçük küçük etleri doğrayıp da yapıyorum. Kıymayla da yapıyorum. O aynı yöntemle o şekilde yapıyorum. Şimdi bunu bu şekilde şöyle üzerine dökeyim. Şöyle oldu gördüğünüz gibi. Piştiği zaman, kaynadığı zaman sos her yerine dağılacak. Ben şimdi bunu pişireyim. Piştikten sonra tabağa servis aşamasında görüşürüz inşallah. Evet, sarmamız pişti. Açalım. Şöyle gördüğünüz gibi mis gibi olmuş. Biraz dinlendirdim ben. Güzelce pişti. Şöyle. Ama hala da içinden çıkarmak zor oluyor. Daha hala sıcaklığı var. En sevdiğim şekilde tam istediğim gibi pişmiş. Üzerinde böyle soğanlar, böyle sosu harika. Evet arkadaşlar, sarmam bitti. Lahana sarması. Bugünkü yemeğimiz de böyle olsun. Bugünkü tarifim de böyle olsun. Bu şekilde. Bize afiyet olsun. Deneyip yapanlara da afiyet olsun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.